Evet arkadaşlar, yeni videomuzda bugün oda arkadaşlarımızla mangal yapacağız. Ekibimizin yeni üyesi Eyüphan Kılınçer. Erzurumlu bir dağlı adam. Eyüp, kanalımızdaki ilk videon, neler söylemek istersin?
Ne söyleyeyim ki Burak?
Düşüncelerini alalım. Bugün mangalla bizimlesin.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Keyifli ve güzel bir günün geçeceğine inanıyorum. Güçlerimizi ve e, sihirlerimizi birleştirerek mükemmel bir mangal tadına, tadına varacağımıza inanıyorum.
Barış orada bugün kamerada birçok maharetlerini sergileyecek. Ve Halil.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de, bugün de güzel bir mangal inşallah bizleri bekliyor.
Arkadaşlar.
Bakalım, hepimiz çok hazırız. Zaten bayağıdır planladığımız bir şeydi. Siz de göreceksiniz zaten.
Arkadaşlar bu mangal için neredeyse birkaç ay uğraştık. Manzaramız olağanüstü. İşte gördüğünüz gibi Karadeniz bizlerle. Burada sahil yolu ve sahilin hemen yanı başındayız. Mangalımız burada. Rize Belediyesi'nin çok güzel yaptığı Ali Paşa mevkiinde bulunan piknik alanı bizlere mükemmel bir şekilde hizmet ediyor.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, Burak, Burak'ı göstereyim.
Sahil
Şu şekilde salatayı yavaştan doğramaya başladık. Barış burada sahilden biraz şikayetçi. Esiyor diye.
esiyor, soğuk ama mangal yaktık muyduk bu üşümemiz geçecek.
Ama beresi falan her şey var yani. Devam ediyoruz. Yine bilgilendireceğiz.
Arkadaşlar şimdi çok manyak bir şey yapacağız. Burada bir ağaç var ve o ağaca çıkmaya çalışacağız, tırmanmaya.
Aksesuarı göstereyim hemen.
Mekan bu. Burada şimdi deneyeceğim çıkmayı.
Hadi bakalım.
Hadi koçum.
<laughs>
Olmaz.
Dur oğlum.
A few moments later.
Hadi Burak. Hakkın
Böyle çıkılmıyor. O zaman
olmuyor.
A few moments later.
öyle de çıkılmıyor.
Bak öğretiyorum, iyi izle. Tut şunu.
Çık, ver.
Tut.
Benim ayağım kayıyor. Suratımı sürttüm ya.
Hadi Barış, sen daha iyi yapıyorsun ha biraz.
Burada bir şey var mı?
Yok.
Oğlum oraya ben de çıktım zaten.
Bu daha iyi çıktı.
Hadi deli olan. Hadi. Hadi deli olan. Arkadaşlar bugün bize Eyüp kendi yöresine uygun, Erzurum'a yani. O tarafa daha çok yapılan bir mantar közleme işlemini yapacak. Eyüp bize biraz anlatır mısın bu iş nasıl yapılıyor?
Kendi şivemle konuşacağım ilk önce. Aslında bunu biz, ben daha doğrusu sanayide kendi demirci ustalarımdan gördüm. Genelde her işten sonra sanayideki bütün çalışanlar hep beraber toplanır. Güzelce bir yemek için işte et olsun, mantarı olsun, mezesi olsun her şeyi de ayarlar. Güzelce kendi yaptıkları normal e, mangallık tarzı şeylerde pişirdiğimiz etler oluyordu. Mantarlar oluyordu. Neyse, bunların üstüne benim bir demir, demirci usta mantarları bu şekilde içini oyup güzelce kendi yağında pişirerek ondan sonra da ya, tabii yanında şey de olur.
Ya Hı? Ya yok ya.
Neydi onun ismi?
Ya gerek var mı?
Ee, sarımsak, soğan. Sarımsak zaten ateşte közlemesi mükemmel bir şey olur. Neyse, bu mantarları ters bir şekilde sobanın üstüne bıraktığı zaman içine bir yağ toplanırdı. Yağ da normal şöyle hiç dökmeden sobanın üstünde aldığı gibi ağza, aldığı gibi ağza yapar. Sanayinin ilk kuralı zaten her zaman çok yiyeceksin. Çok yemezsen sen ne işe alınırsan ne de iş görürsün.
Buradan sanayide çalışanlarımıza, tüm işçi, emekçi kardeşlerimize bir Mayıs'a sebep bir Mayıs işçi bayramlarını, emekçi bayramlarını da kutluyoruz.
Bütün ustalarıma
Onlar bizim için sadece bir gün değil, her gün kıymetli. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin diyoruz. Herkese bol kazançlar, hayırlı işler diliyoruz.
İlk kural çok yiyeceğim. Çok yiyeceğim.
Çok çalışacaksın.
Çok çalışacağım.
Aynen öyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mantarlar mangalda buluşacak. Ve ben de çok merak ediyorum. İlk kez deneyeceğim. Daha önce böyle bir şey yapmadım.
Güzelce aslında yumurtamız olsaydı içini koyduğumuz mantarın üstüne bir yumurta, yumurtanın sadece sarısı da olur aslında.
Ben de kaşar düşündüm aslında.
Kaşar da olur, yumurta da olur. Yani yumurta daha kolay olduğu için direkt. Şimdi kaşar hem pahalı hem erimesi de zor.
Aynen aynen <laughs> maalesef. Aynen.
Mantar çok narin bir şey. E, yiyecek. Nasıl desem ki? Zaten içini de dökmedik. İçi de kendine bir meze oldu. Ha bunun yapmaya gerek var mıydı deseniz tabii vardı. Yağ hızlı toplanacak. İçindeki kendi yağında iyice pişecek. Güzel bir şey olmasını bekliyorum.
Bakalım Eyüp Usta, sana güveniyoruz.
Şöyle de bak. Şöyle de şöyle de şöyle de.
Bu şekilde gösterelim arkadaşlar. Fotoğraf da alacağım zaten ben burayı.
Yemin ederim kızlar uğraşsa bu kadar şey yapamaz ha.
Çoğu kızdan güzel mi diyoruz?
Tabii canım.
<laughs>
Kendi hanımın belki en güzelini yapar ama.
İnşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi mangalımızı yakmaya başladık işte. Ekip gayet ciddi çalışıyor. Arkadaşlar mangalı yakıyoruz ama aşırı bir duman var şu an. Arkada ekip var.
Arkadaki bankta oturanlar herhalde bizim dumandan rahatsız oldu ama çaktırmıyoruz. Devam.
<laughs> Arkadaşlar mükemmel bir iş bölümümüz var. Ben piyazı yaptım. Ardından hep birlikte mangala yardım ettik. Şimdi Halil piyazı yapıyor. Evet Halil, sendeyiz.
Güzel bir salata yapacağım bugün size inşallah. Orada arkadaşlar mangalda. Burada salata doğruyoruz. Güzelce bir iş bölümü yaptık dediği gibi. Bakalım. Burası güzel. Ee, belediyemize teşekkür ediyoruz. Ama biraz sanırım restore görmesi lazım. Çünkü biraz eski mangallar. Onu da buradan duyurmuş olalım. Rize Belediyesi'ni de etiketliyoruz zaten. <laughs> Görürse diye bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, başta amacımız Rize'nin o güzel doğasını ve mükemmel Karadeniz'i elimizden geldiği kadarıyla tanıtmak. Cumartesi günkü vlogumuz çok güzel olacak. Mükemmel bir doğa yürüyüşü etkinliği planlıyoruz. Buradan da duyuralım. Görmek istediğiniz yerleri de yorumlarda bekliyoruz. Bunu da buradan duyuralım arkadaşlar. Şimdi Ali salataya devam ediyor ve biz de devam edeceğiz. Evet Halil, şov başlasın.
Sesi geliyor mu?
Arkadaşlar Eyüp'ün sanatı gayet görülmeye değer. Mantar çöp şiş yiyeceğiz ve mantar sek atacağız arkadaşlar.
Tabii bilir misin? Şunları bir baharatlasak bir şey yapsak çok güzel olur.
Ee,
Eyüp, eldeki imkanlarla en iyi sonuca ulaşacağımızı düşünüyorum. Ellerine sağlık kardeşim.
Bilir mi?
Arkadaşlar sanatımızı icra ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Nevruz ateşimizde altta közlerimiz, biberlerimiz.
En sonki mangalda ekmekleri üstüne koyalım.
Arkadaşlar sonunda odamıza geldik. Videonun sonuna geliyoruz. Çayımız bugün bizlere eşlik ediyor. Bu yorgun günde gerçekten çay mükemmel bir enerji veriyor. Malum Rize'deyiz. Böyle sonuçları ancak çayla telafi edebiliyoruz ve dinleniyoruz. Kısa bir süre sonra tekrar görüşeceğiz. Dikkat edin, hoşça kalın.
Barış kamp sandalyesi aldı. Onu göster.
Kamp sandalyemiz burada. Odamız maalesef berbat halde arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın.
Sadece senin yatağın berbat halde arkadaşlar. Bu, bu arada berbat halde.
Hayır. En kısa sürede de yurt temizlik vlogumuz sizlerle birlikte olacak.
Burak biraz o konuda, temizlik konusunda zayıf bir olduğu için.
Arkadaşlar malum yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Hayat, okul, yapmak istediğimiz içerikler bizi yoruyor. Ondan sebep pek fazla özenemiyoruz.
Evet.
Bunun için kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.